Herkese merhaba arkadaşlar. Biz birlikte Among Us çekiyoruz ve ben Crewmate çıktım ya Eren.
Hı.
Peşimden bir tane birisi geliyor.
Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet. Abone olmak ücretsiz, like atmak ücretsiz derken beyler kim raportladı? Bence kahverengi öldürüp raportlamış olabilir. Ben hemen onu bir suçlayayım. Self report. Ay yanlışlıkla kom sabotaj yazdım Eren. Ben vallahi ona bastım. Çünkü o öldürüp reportlamış olabilir.
Bu arada ben de buradayım.
Evet, Eren de burada.
Bu arada abim bu arada abim e, daha Brawl Stars'ta Max çıkardı.
Eren'e de bir YouTube kanalı açacağız ha.
Max.
Evet, Max çıkardım. Bir sonraki videoda da onun konusunu yaparız. Max çıkardım ben Brawl Stars'ta. Hem de daha sekiz yüz yetmiş kupa falanım.
Abi ben de ben ama Mortis var bende.
Mortis'te evet, Eren'e de Colette çıktı bu arada. Colette.
Onu birkaç gün önce.
iki üç gün önce falan.
Koletim var. Ben de bu arada Mini World oynuyorum.
Evet, Eren de Mini World oynuyor. Biz Mini World dünyası çekemeyeceğiz. Çünkü bende Mini World bozuk. Bozuk bende Mini World. Girilmiyor oyuna. Bozuk.
Bu arada ee, ben bu tabletten oynayabileyim. Ama niye bana da nefes alıyorsun?
İyi de Eren bak ben demiştim aga self report diye. Eren sen beni neden izliyorsun? Sen oyununa bak, oyununa. Şşt, bak senden de şüpheleniyorum. Orada iki dakikadır çöplük bir şeyler yapıyorsun ama elektrik odasında üç görevim var. Yuh yani. Bir de Medbay'de var ilk önce. Ay, elektrikler kesildi. Uf ya, başlarım ben böyle iş. Al. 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 Al.
Abi hiçbir şey söyleyeyim.
Eren bir yürü git ya. Hop. Hadi bakayım. Allah Allah Allah, mor beni mor beni bıçakladı.
Mortis.
O zaman Luçki diye bir dünyaya girdim. Evet evet, kafamda koruma kask, o beni impostordan koruyor. Ya turuncuyu bana verin ya, turuncuyu. Neyse o zaman siyahlık. Dur kafamdakini çıkar. Kafamda çıkardım mı kafamdakini?
Bu arada abim impostor olun.
Derken impostor. Impostorluk. <laughs> Hadi bakayım.
Şşt adamım dur. Hepinizi kil, killeye killeye anınızı ağlatacağım. Çöp. Burası çöp. Video kayıtta mı lan? Heh, kayıtta. Üf, kayıtta değil diye bir anda korktum. Şşt, seni keseyim mi? Hadi bakayım. Ben burada bidon dolduruyorum. Dolduruyorum, dolduruyorum, dolduruyorum. Elektrikleri... Ya odadan attı. Daha bir kişi kestim be. Bir, ki, bir kişi kestim. Bir. Neyse. Hadi bunda da bir imposterlık. İki tane arda arda imposterlık çıkarsa acaba ne olur? Ben hayatımda hiç iki tane arda arda imposterlık çıkmadı. Ya bir kez imposterlık çıktı.
Bana dört K aynı anda imposterlık çıktı.
Ya hadi ya, girilmiyor ki dünyalara.
Abi ben de geleyim mi?
Neye?
Bebeğimiz görek mi?
Tamam. Ama Eren senin ekranını göremezler. Senin imposter olup olmadığını göremezler. Oğlum boş ver ya, boş ver.
Ben yükleyeyim Among Us.
Ben burada kafamda kafamdakini çıkarayım. Eren hayır hayır.
Ha ben Among Us yüklüyorum.
Hayır Eren ya. Boşuna uğraşma. Oynamayak. Ben tek başıma oynuyorum. Evet bakalım dokuz. on kişi olsun başlatın veya dokuz.
Tamam.
sekiz de olur.
Ha, kendi kanalının şeyini yazsana.
yedi de olur. altı da olur. Beni mi, beni mi izleyeceksin?
Videolarını izleyeceğim. Aynen. Li, li, u, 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 u. Ne yapıyorsun ya?
Gazım geldi. Gaz yaptım. Yapamaz mıyım?
Arkadaşlar bu birazcık e, birazcık şey çalışmaz da.
Arkadaşlar kardeşimin beyni birazcık
Abi bir susar mısın?
ee, bozuk da.
Susar mısın?
Kusura bakmayın ve yine ben imposter çıktım. Al şunu. Abo!
Abi hala gelmemiş video ama.
<laughs> Yine imposter. İşte birazdan gelecek işte. Bir önceki yayınladığımız video hala gelmeden biz bu videoyu çektik. Evet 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 evet. Şöyle bir kart çevirme görevini yaptım. O sırada yaptım, burada veri indirmeyi yapıyorum beyler, yaptım. Şimdi sabotaj yapmam lazım bir tane. Sabotaj ne? Elektrikleri kesmem lazım. Hmm. Onu kestim, onu kestim.
Abi sen Brawl Stars'ta kime benziyorsun biliyor musun?
Sen çöpe benziyorsun Brawl Stars'ta. Sen Brawl Stars'ta Poco'ya, Barley'e benziyorsun.
Sen Brawl Stars'ta Gale'a benziyorsun.
Sen de sen de Brawl Stars'ta Poco'ya benziyorsun.
Yaşlı dede.
Tam bir iskelet.
Eymen diyor direkt. Hı, benim posturu değilim arkadaşlar, siz de görüyorsunuz.
Yo, yalancı.
Sus lan sus. Oo, oo, az kalsın eleniyordum. Defeat ne alaka? Eren sen neden hep buraya geliyorsun? Gitsene, ne beni izliyorsun be? Yürü git. Git, ben videodayım ya. Video video bu video. Videoyu başlayalı yedi dakikadır. Üf, crewmate olmayı özledim ulan. Dur ya, facecam'i azıcık şu tarafa alayım çünkü. Lan.
Brawl Stars, Brawl.
Hop hemen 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 hemen. Hemen hemen Allah.
Ben de okçuluk oynuyorum bak.
Şşş, kahverengi kahverengi net kahverengi. Koş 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 koş.
Bıs bıs bıs.
Kahverengi lan, basamıyorum.
Şimdi şöyle bas.
Şşş, Papa Muda. Papa Muda. Şüphelenmiştim be. Kesti ve beni kaçtı.
Everyone choose.
Everyone choose.
Everyone choose.
Sana everyone choose. Ya ben içeri geçeceğim oğlum ya. Ben senden yapamıyorum. Arkadaşlar Eren çok ses çıkarmıyor mu?
Yanlış anlama. Şimdi Nisa onları çok güzel şekilde götürüp getirebilir artık yani. Herkes yapıyor. Bak ana paranı gör sen.
Evet, burası da benim odam. Oh, yatağıma yattım. Ondan sonra. Neyse beyler, bugünlük videomuz bu kadar olsun artık. Bu kadar çekebildim. Bu kadar çekebildim. Bu kadar da yapabildim. Bu kadar. Çünkü gerçekten sekiz buçuk dakika ama hani üç maç oynadık Among Us'tan. O yüzden başka bir oyun oynayalım gelin. Gelin başka bir oyun oynayacağız beyler. Başka ne oynayabiliriz? Ben de sadece bu kadar oyuncu oyun var. Facecam'i azıcık şu tarafa alayım ya. Önümü göremiyorum. Mini World, Bow Masters, bir de Brawl Stars var. Brawl Stars'ı çektim. P U B G Mobile. P U B G Mobile. P U B G Mobile'den de bir el atak. Ondan sonra Ne yaparız? Hiç bilmiyorum. Neyse P U B G Mobile'de olsun. Şu anda ekrana bakmıyorum bak. Şu anda ekrana bakıyorum. Neden illa buraya bakmam gerekiyor ki? Tövbe tövbe. Bak şu anda şu anda ekrana bakıyorum. Oraya bakıyormuş görünüyor muyum? Ah, gözüm gözüm gözüm. Ya oğlum bir çekil ya, çekil. Attı beni. Çöp çöp çöp. O zaman gelin YouTube izleyelim. YouTube. Gelin YouTube izleyelim. Evet, Laz Ali. Laz Ali. Laz Ali. Laz Ali'nin evini bastım, bilgisayarını kırmış. Laz Ali de üç milyon olmuş ve biz daha kaç aboneyiz? Biz daha kaç aboneyiz biliyor musunuz? üç. Biz daha üç aboneyiz. Şu face gibi de sallayayım sallayayım. Oh yeah. Ay internet ya. İnternet var ya. Ay, dur. Bak daha şuradaki video yayınlanmadan ben bu videoyu atıyorum size. Y B C'nin evini bastım, bilgisayarını kırdım. Aa, yirmi sekiz Mart iki bin yirmi birde olmuş bu. üç milyonu özel. beş senedir video. beş senedir mi? Biz daha e, bir gündür falan videodayız herhalde. Bir gün o civarlarda bir şey. Lazali hesabımı ele geçirdi. Her şey bitti. Lazali hesabımı ele geçirdi. Her şey bitti. Bu ne lan? Baksana biz daha şu video yayınlanmadan size bu videoyu çekiyoruz. Var mı? Var mı lan? Aa. Aa. Neyse ya, bu videodan bu kadar olsun. Ne boş yaptık. Bir ah başlıyor. Video başlıyor. Hadi başla. Başla lanet olası video. Başlamıyor. Aa. elli altı dakika önce. Aa, hemen gidip ilk yoruma ben atacağım ulan. elli altı dakika önce video atmış Lazali. B S Türkiye'de canlı yayında. otuz saat boyunca beş bin yedi yüz seksen, beş bin yedi yüz seksen dört otuz saatte kasmış. Şunu bir izleyeyim bakayım. Hiç izlemedim biliyor musun?
Neyse arkadaşlar, onların hiçbiri açılmıyor. Sese gel ve Furkan Yaman ile imposter oldum. Among Us üç ay önce. Mega Kut'tan dokuz yazdı, çocuk delirdi Brawl Stars. Ne? Mega Kut'tan on yazdı. Kesin ya edit ya yalan. Aynı Enes Batur yalan mı gerçek mi diye. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videodan bu kadar olsun gerçekten. üç Among Us sattık ya. üç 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 elime sığacak şekilde bir üç. Neyse bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun, like atın. Abone olmak ücretsiz, like atmak ücretsiz. Bay bay.